Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, bir rahat daha akşam, çok güzel bir akşam. Böyle bir koltuğa uzanıp yastığı başucumuza koyup güzel bir maç seyredebildik. Stressiz, sıkıntısız. İlk yarıda çok iyiydik tabii bir de. İlk yarıda tabii 3 tane gol bulduk. 3 gol bulduktan sonra bir rahatlama geldi diye söyleyebilirim. Ama genelde geriye dönüp baktığımızda Trabzonspor son 3 maça bakarak söylemek istiyorum. Son 3 maça bakarak ilk önce Alanyaspor'la Türkiye Kupası'nda 3-0 bir galibiyet. Kendi evimizde 0 tutuyoruz. Kalemize gol görmüyoruz. Antalya'ya karşı 5-0 kendi evimizde yine gol görmüyoruz. Bugün Sivasspor'a karşı gene Süper Lig maçında 4-0'lık bir galibiyet, yine gol görmüyoruz. Yani güzel şeyler oluşuyor diye söylemek istiyorum. Yani iyi tarafa gidiyoruz. Tabii biraz daha sabır. Oyun açısından her zaman çok iyi değiliz. Ama böyle söylemek istiyorum. İlk yarıda Karadeniz Fırtınası çok iyi bir şekilde esti. İlk 30. dakikada zaten 3-0 öndeydik. Hatta 4-5-0 da olabilir diye düşünüyorum. Çok iyiydik gerçekten. İlk yarı gelecek olursam dediğim gibi Karadeniz Fırtınası ofansif bölgede çok istediğimiz her şeyi yapabiliyorduk. Kanatları çok iyi kullanıyorduk. Ortadan iyi gidiyorduk. Ara paslar iyiydi. Gol pozisyonları girdik. Bu da çok önemli çünkü bildiğiniz üzere Trabzonspor çok zorlanıyor gol pozisyonlarına girmekte. Bunları çok iyi şekilde yapıyorduk diye düşünüyorum. Yani bu mutluluk verici. Çünkü gerçekten çok uzun zamandır yani böyle Trabzonspor'u arıyoruz, istiyoruz. İstediğimiz her zaman olmasa da yavaş yavaş son 3 maça bakarak hani mutlu sonuçlar, güzel sonuçlar alıyoruz. Oyun açısından tabii daha çalışacağımız çok konular var. Ama bence hani 3 maçlık seriye bağladık. Bundan sonra çok çok daha iyi gideceğini düşünüyorum. İnşallah demek istiyorum. İlk yarıda kanatlarımızı iyi kullandık. 1-0 öne geçtiğimizde aynı şekilde oyunumuza devam ettik. Abdullah Avcı stili defansa dönmedik. Oyunumuzu oynadık. Yani Trabzonspor yani oyun oynadığında bunu yani çoğunlukla derbi maçlarında zaten görebiliyoruz. Çok iyi futbol ortaya koyuyoruz ya. Yani çok iyi futbol ortaya koyuyoruz. Böyle devam etmemiz gerekiyor. 1-0 bulduktan sonra ne defansa çekileceğim? Ben Trabzonspor'um. 2'yi, 3'ü, 4'ü bulacağım. Trabzonspor kimliği bu. Şenol Güneş bunu çok iyi yapıyor. Artık yavaş yavaş yani bu Abdullah Avcı'nın bu sistemi yani 1-0 öne geçip defans, arkada top sektirme falan gidiyor. O, yani Şenol Güneş onu bir kere de yok edemezdi. Ne yapıyor? İşte yavaş yavaş, yavaş yavaş öğrete öğrete, anlata anlata, idmanlarda çok çalışa çalışa çıktı gidiyor yani. Yani istediğimiz Trabzonspor'u yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Başlayacağız da daha iyi olacak diye düşünüyorum. İnşallah bu transfer periyodunda güzel işlere imza atarız. Güzel oyuncular alırız ki Trabzonspor daha iyi olur diye ümit ediyorum. Ama bak her zaman diyorum, 6-7 oyuncu alacağımıza 1, 2, 3 her neyse 3 tane iyi oyuncu alalım. Bak bir de ben yani şeye de karşıyım. Genç oyuncu almamız gerektiğini düşünüyorum. Genç 17, 18, 19, 20 olmasına gerek yok. Çünkü direkt katkı sağlayacak oyuncu almamız gerekiyor. Yani o yaşlarda direkt katkı sağlayacak oyuncular Trabzonspor Scout ekiplerinden zaten beklemiyorum. 21, 22, 23 civarlarında olabilir. Mendy, Cham tarzında. Bak gene diyorum, üstüne basa basa diyorum. 1-2 milyon euroya değil. Gerekirse 5-6 milyon euro verin. 3 tane oyuncu alalım. 17-18 milyon euro harcayalım. 6 tane oyuncu alacağımıza gene aynı parayı verdiğimiz zaman ama oyunculardan istediğimizi alamadığımız sürece zaten neye yarıyor ki? Yani bence önemli olan 1, 2, 3, 5-6 milyon olabilir. Cham, Mendy örnek tarzı. Çünkü ben böyle düşünüyorum. Mendy belki sezon sonu gidebilir. Cham belki bir dahaki sezon oynayıp gidebilir. Ama güzel rakamlara satacağımızı düşünüyorum. Böyle düşünüyorum. İlk yarıda tabii ilk gole geleceğim. İlk gol free kick'ten oluştu. Free kick'i kim kullandığını çok hatırlamıyorum. Ozan galiba asist yaptı. Batagov tabii baş kaleye atmak kaldı. Batagov ilk golünü attı. Onu tebrik etmek istiyorum. İkinci gol gelecek olursam ikinci gol sağ taraftan Mendy'nin ve ortası Banza'nın güzel kafa vuruşuyla 2-0 oldu. Üçüncü gol Visca gene çok harika bir şekilde süper bir pas attı. Ozan birebir de affetmedi. 3-0'la ilk yarıyı sonuçlandırdık. İkinci yarıya gelecek olursam ilk yarıya biraz benzeyen bir Trabzonspor, istediğimiz bir Trabzonspor vardı. Çok iyi bir şekilde oyuna başladık. Penaltı pozisyonuna kadar çok iyi oynadık bence. Penaltı pozisyonundan sonra biraz daha kötüye gitti diye düşünüyorum. Çok kötüye gitti mi? Hayır, gitmedi ama Sivasspor oyuna dahil oldu. Dahil olunca biraz daha zorlandık tabii. Böyle söylemek istiyorum. İkinci yarıda işte penaltı pozisyonundan sonra istediğimizi yapamadık. Yapamadık derken Sivasspor'a ortak oldu. Koita'nın bir tane pozisyonu vardı. Onun dışında pek Sivasspor'un pozisyonu yok diye düşünüyorum. Visca'nın uzaktan birkaç tane şutu vardı. İstediğini yapamadı. Visca'nın bir uzaktan 2-3 tane şutu vardı. Bir tane üst direğe çarptıydı. Visca çok iyi oynadı bence. 86'da Nwakaeme'nin güzel pasıyla Lundstram'dan beklediğimiz pozisyonlar bunlar. Pas verip mükemmel bir 16'nın dışından vuruşuyla 4-0'lan maçı bitirdik diye söylemek istiyorum. İlk yarıya, ikinci yarı böyle değerlendirdim. Oyuncu değerlendirmesine gelecek olursam Uğurcan yani sıfırı tuttu. Üçüncü maçında gol yemedi. Uğurcan'ı tebrik etmek istiyorum. Kızı oldu. Onun adına çok mutlu oldum. Oğlu Kuzey hani birebir tanımam ama bir kere aynı otelde karşılaşmıştık. Bizim uşaklar beraber oynamıştı. Çok iyi bir aile.
Yani Uğurcan ailesi, eşi, uşağı, bir de kızı oldu. Onu tebrik ederim. Hemen kısadan anlatmak istedim. Batagov'la Lundstram'a gelecek olursam Batagov tabii gol attı. Onun gol atması bence sevindirici. Lundstram tabii ilk yarıda stoper oynadı. İkinci yarıda sağ bek girdikten sonra 6 numara pozisyona 6 numara pozisyonda oynadı. 6 numara pozisyonda golünü attı. Bence genelde hem Batagov hem Lundstram iyiydi. Eren ve Malero'yu ben Eren ilk 1-0'dan önce pek göremedim ama 1, 2, 3'ten sonra daha fazla hem Eren'i hem Malero'yu kanatlarda da gördüm. İkisi de bir şeyler yapmaya çalıştı. Eren gene böyle çok kötü ortaları var ama ne diyeyim yani artık Eren'in klasik Eren ne diyeyim. İdmanlarda biraz çok idman yapman gerekiyor. Özel idmanlar yapmak gerekiyor. Çalışacaksın yani, çalışarak yani giderebilirsin diye düşünüyorum yani. Yani şut kabiliyeti yani. Tabii zor. Bak ben de çok süratli futbolcuyum. Ben de futbol oynadım. Bak gerçekten ben de çok süratli olduğumdan dolayı ne bileyim birebir gittiğimde arkamda defans olduğunda o turboyu açıyorsun. Koştuğunda ne kadar çabuk koştuğunda o kadar zor hani şut atıyordun yani sağ köşeye sol köşeye her neyse. Çünkü çok süratli bir şekilde koşuyorsun. İşte çok iyi forvetler. Şimdi Eren tabii başka bir şey. Çok iyi forvetler tam böyle kaleciyle karşılaştığında tam önüne geldin, tam şut atmak istediğinde o 5. vitesten 3'e atıyor. Biraz yavaşlıyor, ona göre sağa ya sola atıyor. Ya bazıları hiç 5-5'ten 5. viteste atıyor. İşte o her kişiye başka. Eren de buna göre bakması lazım yani. Full sprint atarken orta çekemiyorsan ne bileyim o zaman geri çek ya da içeri gir, bir şeyler yap. Profesyonelsin, ben anlatmama gerek yok. Umut Güneş'le Mendy. Umut Güneş'i pek beğenmedim. Mendy'nin asisti var. Mendy fena oynamadı. Onların önünde Ozan vardı. Ozan gollerine devam. Tabii Galatasaray'dan sonra 3. golünü attı. Onun içinde moral açısından iyi tabii derbide atmak güzel. Ama yani böyle sıradan maçlarda atmak güzel diye düşünüyorum. Ozan da iyiydi. Sağ tarafta Visca, Nwakaeme. Nwakaeme çok çok fazla göremedik ama Nwakaeme tabii çok iyi olduğundan dolayı Nwakaeme 2-3 tane adam tutuyor. Ve biz de istediğimiz oyunu oynuyoruz. Bak gerçekten Nwakaeme oynamasa, örnek verdim. Sol tarafta Cihan oynasa bugün 4-0 bulamazdık. Belki 2-1 zor kazanırdık. Belki beraber de biterdi. Hani Nwakaeme'nin oynaması bizim için gerçekten önemli. Çünkü o defansa kendine doğru çekiyor. Visca tarafında çok daha fazla açık alan buluyoruz. Visca'yı bugün çok beğendim. Çok gene güzel hareketlerde bulundu. Hatta 90+2 idi galiba. Halen pres yapıyor. Topu kapıp gol atmak istiyordu. Çünkü bugün hani Visca için gol eksikti. Bir tane asist yaptı.
Ama gol eksikti yani. Asistlere devam ediyor. Gollere de inşallah gelecek. Banza'ya gelecek olursam Banza'nın bir güzel kafa vuruşu golü vardı. Bunu daha fazla beklemek istiyoruz. Çünkü çoğunlukla penaltı gollere ne bileyim birisi alıp götürüyor ya da sağdan pas atıyor, boş kaleye atıyor. Onu hepimiz atarız. Değil mi yani? Öyle düşünüyorum. Banza'nın da öyle bir golü olduğundan için mutluyum. Penaltı pozisyonunu kaçırdı. Onun için biraz üzgünüm. Yedeklerde Serkan, Barisic, Cihan, Enis Destan, Muhammed Çam, Serdar, Savic, Saha, Hüseyin, Poyraz vardı. Hüseyin'le Savic'i uzun aradan sonra tekrar görebildik. Bir notlarıma bakmam gerekiyordu. Sevindirici. Batagov, Banza, Ozan, Lundstram golleri attı. Asistler Ozan, Mendy ve Visca, Nwakaeme. Çok güzel oldu demek istiyorum. Burada birkaç tane not düştüydüm. Yani gözüme çarpan birkaç tane şey var. Önemli olan takım halinde futbol oynamak ama takıma da tabii faydalı olmak diye düşünüyorum. Bugün Çam sakat diye duydum. Sakat olduğundan dolayı oynamadı diye düşünüyorum. Çünkü eğer Çam sakat olmasaydı onun yerine Umut Güneş yedekte olurdu. Çünkü Umut Güneş'i gerçekten beğenmiyorum. Umut Güneş'e değineceğim. Umut Güneş 2.3 milyon euro. Trabzonspor'a geldiğinden beri hani bir dakikalık olumlu hareketini görmedim. Arkada pas falan yapıyor. İyi de yapıyor diye düşünüyorum. Ama pasları yani hepimiz veririz. Yani 2.3 milyon euro veren oyuncu sahada pas atmamalı. Daha güzel şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Ona şans veriliyor. Sürekli veriliyor. Şutları çoğunlukla ya out'a ya yukarıdan ya kalecinin üstüne gidiyor ya defansa çarpıyor. Hiçbir özelliği yok diye düşünüyorum. Ona verilen şansı bence Trabzonspor'un U19 takımındaki oyunculara versek daha olumlu olacak. Çünkü orada pırlanta gibi çocuklar var. Geçen sezon zaten şampiyon oldular. Bu sezon gene çok güzel şekilde ilerliyorlar. Üstelik Avrupa'da da ilerliyorlar. Yani altyapımız gene emin ellerde güzel yerlere gelecek diye düşünüyorum. Ama ona verilecek şansı U19'daki veren çocuklara versek daha iyi, daha olumlu olacağını düşünüyorum. Umut Güneş'i böyle değerlendirdim. Bir de tabii penaltı pozisyona gelmek istiyorum. Penaltı pozisyonu bu biraz benim kafama takıldı. Çünkü Uğurcan penaltıyı kullanmak istedi. Gerçekten Uğurcan o penaltı pozisyonuna noktaya doğru yöneldiğinde gerçekten telefonumu aldım, çekmek istedim. Şimdi bazı şeyler anlamıyorum. Türkiye Ligi'nde yani bir kaleci penaltı atmak istiyorsa böyle aşağılayıcı gibi bir düşünce oluşuyor. Ama bence bu çok yanlış. Böyle olmaması gerekiyor. Çünkü Dünya geneline baktığımızda hatta bir tane penaltıcı vardı, frikikçi vardı, kaleci. Bundan önce bir araştırdım Google'dan. Paraguaylı kaleci Jose Luis kariyerinde 46 tane golü var. Yani hem free kick hem penaltı. Yani bu arkadaşımız penaltı ya da free kick attığında kaleci olarak aşağılayıcı olmuyor da neden Türkiye'de aşağılayıcı gibi oluyor? Bir de bunu da söylemek istiyorum. Hani Sivasspor'a karşı bunu yapsak ne fark eder ki? Adamlar 2010-2011 sezonunda Fenerbahçe'nin şike yapıp bizim şampiyonluk kupamızı Fener'e vermediler mi ya? Yani bunlara karşı yapsak ne fark ederdi ki? Hak etmişler olurdu yani. Hak ediyorlardır yani. Yani böyle demek istiyorum. Neden Türkiye'de böyle? Neden Sivasspor'un bütün oyuncular Uğurcan'a gidip yok atma filan filan diyor? Uğurcan o da gerçekten atacaktı. Galiba Şenol Güneş de galiba bir şeydi. Ondan atmadı. Ama bence atması gerekiyordu diye düşünüyorum. Böyle düşünüyorum. Dediğim gibi Jose Luis Paraguaylı kaleci, 46 tane golü var. Bu Paraguaylı kaleci sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da iki tane kulüpte görev aldı. Gol attı. Hem penaltıdan hem frikikten. Bunu söylemek istedim. İnşallah videomu beğenirsiniz. Yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok başka daha sevinirim. Tabi o arada bildirimleri de açın. Videom yüklediğimde size de bildirimden mesaj gelsin. Cem Özdemir maç sonu videosunu çekti diye ben de seyrettiğinizde mutlu olayım. Hoşça kalın, iyi akşamlar. Bir dahaki hafta galiba maçımız yok. Bay geçiyoruz. Ondan sonraki hafta görüşeceğiz. İyi akşamlar.